Evet kıymetli dostlar, Allah'ın adı anılmadan başlanılan bir işte hayır ve bereket olmaz diye buyurulmuş. Biz de sohbetimize Allah'ın adını anarak Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlamak istiyoruz. Çok kıymetli dostlar, muhterem dinleyenlerim, Cenab-ı Hak lütfu ihsanı ile biz insanlara çok büyük nimetler bahşetmiş. Öyle ki eşrefi mahlukat olarak biz de vasıflandırılmışız. Ne demek bu? Yaratılanların en şereflisi, en kıymetlisi, en değerlisi insandır. Allah bize bu sıfatı layık görmüş. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ takvim diye buyurmuş ayeti kerimesinde. İnsanoğlu en mükemmel bir şekilde yaratılmıştır. Kainatta her ne varsa, yeryüzünde, gökyüzünde, denizlerin derinliklerinde, okyanusların dibinde, her tarafta, uzayda, fezada, kainatın her bir mekanında insanlar için faydalı olan sayısız nimetler bahşedilmiş. Düşünebiliyor musunuz? Yeryüzü mükemmel bir sofra gibi donatılmış. Enva türlü meyveler, enva türlü sebzeler, nice nice kıymetli besin maddeleri biz insanlık için yaratılmış. Demin de ifade etmeye çalıştığım gibi denizlerin derinliklerinde, okyanusların dibinde, ağların, dağların daha nice nice metrelerce, yüzlerce metre derinliğinde Cenab-ı Hak yine biz insanoğlu için sayısız nimetler bahşetmiş. Hangisini sayarım? Hangi meyveyi, hangi sebzeyi, hangi çiçeği, hangi bitkiyi, hangi nimetten bahsedelim? Saymakla bitiremeyiz ki. Daha zaten ayeti kerimede Cenab-ı Hak لَاَنْ تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللّٰهِ لَا تُحْصُوهَا. Eğer siz Allah'ın size lütfettiği nimetleri saymaya kalkışırsanız buna gücünüz yetmez diye buyurulmuş. Peki bu kadar nimete mukabil bizden istenen ne? Bu kainatı yoktan var eden, bunca nimeti bizler için yaratan, bu muazzam nizamı düzeni koyan Rabbül Alemine yönelmektir. Allah diyebilmektir. Rabbimizin rızası istikametinde hayatımızı sürdürmektir. Nitekim ayet-i kerimede zaten buna işaret buyurmuş. Birçoğumuzun ezbere bildiği, çoğumuzun çokça duyduğu Asr suresi var kıymetli dostlar. Asr suresinde Cenab-ı Hak bu hakikati şöyle ifade buyurmuş. Vel asr innel insane lefî husr illellezîne âmenû ve amilus ve amilus salihat. Asr zaman anlamına geldiği gibi vakit anlamına da geliyor. İkindi vakti vesaire. Ama burada esas müfessirlerin genel itibariyle asra zaman, ömür, vakit anlamını daha uygun görmüşlerdir. Yani zamana yemin olsun. Ne demek bu? Ey insan, zamanın kıymetini bil, vaktin kıymetini bil, zamanını, vaktini boşa harcama. Cenab-ı Hak ayeti kerimelerde dikkatimizi bazı önemli nimetlere çekmek için o nimetlere yemin etmiş. Bunlardan bir tanesi de zamandır. Zamana yemin olsun. Vel asr innel insane lefî husr. İnsanoğlu zarardadır, ziyadedir, ziyandadır. Bütün insanlar zararda ve ziyanda mı? Elbette ki değil. İllelezîne âmenû. İman eden, iman etme şerefine erenler, bu kainatı yoktan var eden Yüce Rabbimize karşı kulluk vazifesi ihmal etmeyen, ben Allah'ın kuluyum, Rabbim bana bunca nimeti lütfetti ki ben ona inanayım diye bu inançla hayatını sürdürenler elbette ki zararda ve ziyanda değildir. Peki inanmak kafi midir? İnandık diyelim, iman ettik diyelim. Bu kainatı yoktan var Yüce Rabbimizin azameti karşısında acziyetimizi anladık diyelim. Tamam da sadece iman etmek yetmiyor. O iman bize neyi emrettiyse, o inancımız bizler için neyin faydalı ve bizler için neyin zararlı olduğunu ifade buyurmuş. Bizler işte o inandıklarımızı hayatımıza tatbik edersek o zaman gerçek manada mutlu oluruz. İllellezîne âmenû ve amilü's sâlihat. O iman edenler, o imanın gereği olan hayat tarzını eğer hayatına tatbik ederse o zaman mutlu olur. Yoksa sadece inandım elhamdülillah, Müslümanım elhamdülillah tabii ki demeliyiz. Sadece bununla biz gerçek manada mutlu olamayız. O inancımızın hayata yansıma tarzı vardır. İşte yüce dinimiz İslam bize bunu öğretmiş. Kıymetli dostlar, düşünebiliyor musunuz? Hakikaten kainata o nazarla baktığımız zaman Cenab-ı Hakk'ın biz kullarına ne kadar büyük imkanlar bahşettiğini görebiliyoruz. Birkaç örnek verelim. Efendim, insanoğlu bizler dünya gelmeden evvel annemizin o malum karnında Cenab-ı Hakk'ın lütfuyla orada biz hayata adım atmak üzere Cenab-ı Hak bizleri o şekilde bir süreçten geçiriyor. Anne yavrusunu dünyaya getirmezden evvel dünyanın en kıymetli, en değerli besin maddesi olan süt yok o annenin vücudunda. Ama ne zaman ki anne yavrusunu dünyaya getirdiği andan itibaren yeryüzünde belki de eşine rastlanmayacak kıymette ve değerde olan anne sütü hemen devreye giriyor. Öncesinde yok.
Yavrunun ihtiyacı kalmadıktan sonra belli bir yaştan sonra yine yok. Annenin yiyeceği aynı. Daha önce farklı şeyler yemiyor. Anne olduktan sonra, yavrusunu bağrında barındırdıktan sonra farklı şeyler yemiyor. Yediği, içtiği hemen hemen aynı. Ama yavru dünyaya gelmezden evvel o nimet yok. Dünyaya gelir gelmez Cenab-ı Hakk'ın lütfuyla o yüce nimete kavuşuyor. Efendim çok ürkek, affedersin hayvan, kış desek hani Anadolu tabiriyle kaçıp gidecek olan tavuk bizler için yine Cenab-ı Hakk'ın lütfuyla onun bağrında, onun vücudunda o kıymetli yumurta dediğimiz nimet lütfediliyor. Yine affedersiniz efendim koyunudur, keçisidir, sığırıdır, mandasıdır, her neyse ineğidir. Bunlar ne gördülerse işte hayvan yeminde tutun da etrafta bulabildiklerini yiyorlar. O yediklerini Cenab-ı Hak lütfuyla o vücudun içerisinde süt dediğimiz o kıymetli, o değerli gıda maddesine dönüşüyor. Cenab-ı Hakk'ın lütfuna bakın. Bize her şey müsahhar. Adeta biz yeryüzünün bir bakıma efendisiyiz. Yeryüzündeki, gökyüzündeki mevcudatın her biri, kainatın bütün mevcudatı bizlere hizmet ediyor. Eşrefi mahlukat, onun için yaratılanların en şereflisi denmiş. O halde kıymetli dostlar, eğer huzurlu olmak istiyorsak, mutlu olmak istiyorsak ki kim istemez ki, gerçek manada kainatı yoktan var eden yüce Rabbimize yönelirsek, ki bu yönelişin şeklini bize yüce dinimiz İslam, Kur'an-ı Azimüşşan'da, Efendim Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de, Efendimiz Aleyhisselam hadis-i şeriflerinde ve o Kur'an ve hadisleri en iyi anlayan ehli sünnet alimleri o kıymetli değerli kitaplarında izah etmişlerdir. Bize düşen öğrenmek, öğrendiklerimizde kalmayıp doğru öğrenmek, doğru metotla öğrenmek ve öğrendiklerimizi hayatımıza yine doğru bir üslupla tatbik etmek. Ama biz bunu kendi başımıza beceremeyiz. Onun için Cenab-ı Hak lütfu keremiyle o kıymetli İslam aliminden imdadımıza göndermiş. O değerli kitaplarda İslam'ın nasıl anlaşılması gerektiğini, Kur'an'ın bize neyi emrettiğini ve buna dair nasıl bir tavır takınmamız gerektiğini o kıymetli kitaplarda izah edilmişti. Bize düşen o nimete sarılmak, Cenab-ı Hakk'ın lütfettiği İslam alemi o kıymetli izahları çerçevesinde hayatımızı tanzim edebilmektir. Evet değerli dostlar, Cenab-ı Hak lütfu keremiyle bizlere bahşettiği bunca nimetin kıymetini bilirsek mutlu oluruz. Le in şekertum le ezidennekum ve le in kefertum inne azabi leşedid. Allah-u Teala bu ayeti kerimesinde verdiğim nimetlerin kıymetini bilirseniz nimetimi arttırırım. Nimetin kıymetini bilmez, şükrünü yerine getirmezseniz bilesiniz ki nimetin kıymetini bilmeyenlere benim çok acıklı bir cezam var.
Çok acıklı bir azabım var. Nankörlüğün cezası çok çetindir. Onun için Cenab-ı Hak bize lütfettiği maddi ve manevi bütün nimetlerin kıymetini bilmekle mükellefiz. Şükrünü yerine getirmekle mükellefiz. Şükretmek demek sadece Ya Rabbi sana hamdü sena olsun, şükürler olsun demek değildir elbette. Evet, şükür iki türlüdür kıymetli dostlar. Biri fiili şükür, öbürü kavli şükür. Önce kavli şükürden başlayalım. Ne demek kavli şükür? Yani sözümüzle, ifadeyle Cenab-ı Hakk'a karşı şükretmek. Ya Rabbi sana hamdü sena olsun. Allah'ın bize lütfettiği nimeti hatırlayıp ona karşı memnuniyetimizi ve teslimiyetimizi ifade etmektir. Sözle ifade etmek ki bunu biz bu tatil yapıyoruz. Ama sadece bu yeterli değildir. Bir de fiili şükürü var. Bu ne demektir? Rabbimiz bizden ne istiyorsa, nasıl davranmamız gerektiğini emrediyorsa öyle davranmak da bir bakıma fiili şükürdür. Şimdi çok kıymetli bir tarlamız olsa, çok değerli bir arazimiz olsa, biz o arazimizi sürmezsek, o tarlamıza tohum serpmezsek, ihtiyacı olan suyunu, gübresini vermezsek, köşeye çekilip Ya Rabbi bana rızık ver, Ya Rabbi mahsulatımı bereketli kıl demenin bir anlamı var mı? Elbette ki yok. Toprağı sürmek fiili şükürdür. Tohumunu serpmek fiili şükürdür. Gerektiğinde suyunu, gübresini vermek fiili dua, fiili şükürdür. Bunu yaptıktan sonra Ya Rabbi lütfu ihsanınla bana bahşettiğin nimetlere karşı ben üzerime düşen görev yapmaya çalıştım, bereketini bahşeyle demek de kavli şükürdür. Evet, Cenab-ı Hak bize nice imkanlar bahşetmiş, nice fırsatlar lütfetmiş ama o imkan ve fırsatların kıymetini bilerek şükrünü hem kavli hem fiili olarak yerine getirirsek inşallah Teala muvaffak oluruz. Cenab-ı Hak cümlemizi hayata bu nazarla bakmamızı nasip eylesin. Bu düşünce çerçevesinde bize lütfedilen nimetlerin kıymetini bilebilen, hayırlı ve şükreden kullarından eylesin. Bugünkü sohbetimiz bu kadar yetinelim. Tabii ben sohbetin akabinde kendimi tanıtmak isterim. İsmim Sait Emin Arvas, emekli müftüyüm. Meşhur bir söz var değerli dostlar, derler ki hocaların emeklisi olmazmış, rahmetlisi olurmuş. Biz emekli olduk ama daha ecel kapımızı çalmadı. Ecel kapımızı çalıncaya kadar bizler de fırsat olduğu müddetçe elbette ki hizmet etmek isteriz. Ben acizane emekli olduktan sonra da her cuma hemen hemen camide iş sohbetler yapıyoruz. Sağ olsunlar efendim Ademder'de bu güzelim Ahmet Şimşirgi hocamızın kıymetli rehberliğinde süre gelen bu güzel mekandaki hizmetlere bizler de zaman zaman katkıda bulunmak istiyoruz. Gerçekten Cenab-ı Hak lütfu ihsanıyla Gençlerin yüreğine dokunmak diye bir tabir var. İşte bu hizmetler gençlerin yüreğine dokunmanın bir bakıma vesilesidir. Bizler de bundan sonraki süreçte inşallah fırsat buldukça siz değerli dostlarımıza, arkadaşlarımıza, kardeşlerimize doğru bildiklerimizi, doğru öğrendiklerimizi doğru bir üslup ile inşallah anlatmaya gayret göstereceğiz. Cenab-ı Hak muvaffak eylesin diyelim. Allah'a emanet olun. Teşekkür ediyoruz.